Şirketlerimizin %95'i aile şirketi ve 3. 4. nesillere devamını sağlamanın endişesi içerisindeyiz. Türkiye'de ortalama 34 yıl ömür biçilen aile şirketleri için kurumsal yönetim ilkelerini benimsemek şirketlerin devamı için kritik rol oynuyor. Kurumsal yönetim, kurumların devamlılığını sağlamasında etkili bir yönetime sahip olması için gereken ilkeler bütünlüğü olarak ifade edilebilir. Kurumsal yönetim ilkelerine baktığımızda adaletli bir yönetim, şeffaflık, sorumluluk, hesap verilebilirlik sayılabilir. Kurumsal yönetim sayesinde verimli bir çalışma ortamı ve işleyişi ortaya çıkar. Şirketlerin gelirleri düzenli ve istikrarlı olarak artışa geçer. Usulsüzlük ve israf gibi istenmeyen durumların önüne geçilir. Kurumsal yönetim ilkeleri dünyada her geçen gün daha fazla önemseniyor. Bu ilkelerin uygulanması şirketlerin değerlerini arttırmaktadır. Bu saydığımız temel ilkelere ek olarak pandemi dönemi bizlere birçok konuda farkındalık yarattı. Alışılagelmiş çalışma düzeninde yaşanabilecek değişikliklere hazırlıklı olmak, çevreye ve toplumun hassasiyetlerine önem göstermemiz gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Sözlerime burada son verirken panelin biz sanayicilere faydalı geçmesi temennisiyle katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği olarak kurumsal yönetim anlayışının ülkede tanınması, gelişmesi ve en iyi uygulamalarıyla hayata geçirilmesi amacıyla 2003 yılından itibaren faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Ülke ekonomisi içerisindeki yeri ve etkisi de bir o kadar büyük olan Balıkesir şehrimizde dostlarımızla yüz yüze bir toplantıda bir araya gelebildiğimiz için son derece mutluyuz. Dünya muazzam bir değişim sürecinin içerisinden geçmektedir. Karşı karşıya olduğumuz problemler hiç olmadığı kadar karmaşık riskler içermektedir. Dünya kapsamlı bir şekilde yeni bir ekonomik ve siyasal dengeye evrilmektedir. Bu değişim sürecini alışagelmiş olduğumuz büyüme modelleri ve yönetim anlayışı ile geçiştirebilmemiz mümkün olmayacaktır.
Geldiniz. Çok güzel.
Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği olarak 20 senedir bu işin içinde her aşamasında olan bir yapılanma olarak durduğumuz yerden baktığımızda davranışsal boyutta maalesef arzu ettiğimiz seviyede olduğumuzu göremiyoruz. İşte birçok şirketimizde maalesef anlı şanlı şirketlerimizde dahi yönetim kurulu üyelerinin işte dost, ahbap, eski çalışanlar gibi hani çok fazla etliye sütlüye karışmayacak, şirketin yönetim sistemine çok fazla müdahale etmeyecek profilde insanlar olduğunu görüyoruz.
Tabii çok iyi yapanlar da var bunu. Herkesi katarak söylemiyorum ama hani önemli bir çoğunlukta da hala anlayışın bu olduğunu görüyoruz. İşte bu yapı, bu söylediğim kısım davranışsal boyuttaki ilerleme veya geri kalmışlık olarak değerlendirmemiz gereken kısım. O bağımsız yönetim kurulu üyelerinin gerçekten bağımsız davranmasını garanti altına almıyorsak o zaman gerçekten bir kurumsal yönetim uygulaması, etkin bir kurumsal yönetim sisteminden konuşmamız kolay değil.
Bu şirketler büyüdükçe dediğiniz gibi biraz daha hani bel çevreleri de <laughs> genişliyor burada ve bunun çözümlerine baktığınızda kurumsallaşma karşınıza çıkıyor. Ama tabii kurumsallaşmanın tek bir ilacı, tek bir yöntemi de yok. Buna profesyonelleşme diyebilirsiniz, görev dağılım tanımlarının daha iyi tanımlanması diyebilirsiniz. Çünkü şirketlere baktığınızda artık karlılık daha öne çıkıyor. Girişimcilikle beraber bu girişimciliğin getirdiği zaman içerisinde uzmanlaşma öne çıkıyor ve yavaş yavaş şirketler kurumsallaşma önemsemeye, kurucunun vizyon ve değerlerinin çerçevesinde stratejinin de şirket çalışanlarıyla, paydaşlarıyla paylaşıldığı bir noktaya geliyor.
Hep burada kurucu aklın bir türlü o yetkiyi devretmemesinden, işte kararları veya yönetimdeki yetkilerini devretmemesinden, bir takım süreçleri dikkate almamasından dertleniyoruz. Ama bir şirketin, Türkiye'deki en büyük problemlerimizden biri o. Şirketlerimizin ömrü çok kısa oluyor. Ama bir şirketin ömrünün kurucunun çok ötesine geçmesi, küresel pazarlara açılabilmesi, bölgesel pazarlara açılabilmesi, buralarda başarı göstermesi, bunların hepsi uzun vadeli bir vizyonla kurumsallaşma adımlarının ilk atılırkenki şeylerine göre rağmen atılması demek. Yani sıkıntılar var. Kolay bir şey değil kurumsallaşmak.